Merhabalar, hoş geldiniz. Çok değerli katılımcılarımız var. Ticaret Bakanlığımızdan Sayın Başdanışmanımız Zülfikar Kılıç. Hoş geldiniz efendim tekrardan.
Özellikle ihracatı düşünen, e, yatırımı düşünen, yurt dışında müteahhitlik hizmetleri sektöründe faaliyet göstermek isteyen firmalarımıza pratik bilgiler vermeye çalışacağım.
Ekselansları hoş geldiniz.
Türkiye geçmişten beri Kenya'yı Afrika'da önemli bir aktör ve partner olarak görüyor. Kenya'da turizm ve tarım için uygun iklimsel şartlara haiz ve aynı zamanda ucuz iş gücü var. Kenya, Doğu Afrika'nın finans, iletişim, lojistik merkezi konumunda. Aynı zamanda da Birleşmiş Milletler'in dünyadaki dört merkezinden biri New York, Cenevre, Viyana ile birlikte Nairobi'de.
Buyurun efendim, söz sizde.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Genel olarak çerçeveye baktığımızda ticareti kolaylaştırmak için e, neler lazım diye baktığımızda bir, bir basitleştirmeye ihtiyacımız var. Uyumlaştırma, şeffaflık ve güvenlik. Yani bu dört başlık aslında öne çıkıyor.
Birçok uluslararası firmanın Afrika ya da Doğu Afrika merkezleri Nairobi'de yerleşik. Kenya'ya yatırım yapanlar da altı çevre ülkenin oluşturduğu Doğu Afrika Topluluğu Ortak Pazarı'na ve daha da geniş bir birlik olan Doğu ve Güney Afrika Ortak Pazarı'na, COMESA'ya serbest ya da tercihli giriş imkanlarına sahip oluyor.
Muratcan Bey, sizden de teşvikleri kullanın gibi bir çok net bir adım aldım. Burada teşvikleri kullanın ama şunu ilk defa duydum. Çift taraflı teşvikleri kullanın dediniz. Umarım faydalı olmuşuzdur. Gelecek ayki webinarda görüşmek üzere efendim. Çok teşekkürler.